Merhaba, Hafsanur Sunacaklı'dan ile Kerem Bürsin'in aşk hayatı ile ilgili sorulara Kerem Bürsin'in hep arkadaşı, özel hayatım bana kalsın birileri var olabilir. Özel hayatımı çok paylaşmayı sevmiyorum ifadelerini kullanıyordu. Uzun süredi Hafsanur ile yeni bir ilişkiye başladığını. Ee, söylentileriyle dolaşan Kerem Bürsin'in sonunda açıklamasını verdi. Sosyal medyada Kerem Bürsin'in Hafsanur sancak tutanla arasındaki bir aşk olduğunu söyledi ve çocuklarının olmasını karar vereceklerini söyledi bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.